G T A beşteki stres çarkına gideceğiz. G T A beşteki stres çarkı binasına. Ee, dedim bari tırla gidelim, yani onların fikriydi. Tırımızda şöyle patlayan silah var. Arkada arkaya doğru bakan silahlarımız var. Tam bir savaş makinesi olarak gidiyoruz. Sıkın beyler.
Sıkamıyoruz kanka, dışarı çıkmamız lazım. Aa çıka sıkabiliyoruz.
Çıktık. Sıkın beyler. Gördüğünüz gibi sıçıyorlar ortalığın ağzına.
Sıçmıyoruz lan.
Oğlum ama bir tane var sadece
G T A beşte var
Ha bu arada Baran da var. Doğru. Baran.
Sadece bir tane yok.
sa- sadece Emrecan sıkabiliyor. Aa,
Hayır la, yandan da var.
hayır ha benimki de var oley.
Hadi sıkın siz.
Aha bende de var.
Eğleniyorsunuz mu?
Ali Mert nerede?
Ben şu an bir şey yapmaya çalışıyorum.
Yay.
Ben eğleniyorum Mert.
Bu ne abi? Dışarıda bir şey koşturuyordu. Tank mı o?
Ama ben sa ben ben
Tank var.
Beyler tank var. Beyler sık.
sadece
Evet.
Sık sık sık.
Aa,
Helal lan. Yedik oğlum onları. Yedik yedik.
Kanka bir çekilsen de heliko- kanka biraz bana görüş açısı var da helikopterleri indireyim. Neyse aman gitti.
Helikopter bizden. General Hero bizden.
Ha tamam.
Neyse hadi gidelim biz yavaştan.
Azıcık tecavüz ettik. Yeter bu kadar.
Savaşa girdik. Arkadan da Baran sıkar.
<laughs> birisi yalnız helikopterle adama kafa attı abi. Yok, patlamış helikopter adamın üzerine düştü, orada bir şey oldu.
Abi o bana G T A dörtte olmuştu.
Bana beşte doldu birkaç kez.
G T A dört mü vardı?
G T A dörtte online var.
Abi arkaya bakmak çok sıkıcı. Hadi Emrecan yer değil.
O Mata yanlara bakmak çok sıkıcı lan.
Hayır ben burada mutluyum.
Yanlara bakmak kapalı ki zaten. Bitches.
Alkım nereye bakıyor?
Bakmıyor bir yere. Oturuyor.
Ben- Hayır ben yanlara bakıyorum şu an iki saattir füze sıkıyorum.
Üstümüze araba çık.
Yanlarda mı var?
Evet.
Aha. Nasıl lan? Yan olduğunu bilmiyordum.
Hem arkaya da bakabiliyorum ben bu arada. Hem arkaya hem yana.
He. Çünkü ben sadece arkada silah görüyorum da o yüzden. Beyler bir ara haber verin, Lester'ı arayalım çünkü yaklaşıyoruz stres çarkı bin binasına.
Bende mi lag var belki de mi?
Oyunumu kastırıyorsunuz çocuklar.
Belki de.
Oyunumu kastırıyorsunuz.
Belki şu an net çöp abi.
Oyun aha yerler gitti, kaplamalar gitti. Oyunumun içine ettiniz.
Işınlanıyor muyuz?
Ateş etmeyin lan, Lester'ı arıyorum.
Evet.
Aa, adamı patlattım.
Ateş etmeyin.
Ay pardon.
Durduk.
Dur etmeyin. Lester açmıyor da.
Ben de hareket ediyorum.
O zaman C E O'dan kapattıracağım mecbur. Çekme lan. Abi zaten yol gözükmüyor.
Aa,
Ne oldu lan?
Ne oldu lan?
ne oldu lan?
Beyler ne oldu?
<laughs>
Tır.
Ne oldu abi?
Beyler arkamdan çıktınız. What the fuck?
Ne oldu abi?
Bu da gitmiyor. Patladı beyler, geçmiş olsun.
Aa!
Patlatıyorsun lan.
<laughs>
Az, ön- az önce polisler arttık taslıyorduk şimdi.
Sıçtılar ağzımıza.
Polisler bizi.
<laughs>
Ben ölmedim.
Öldürürsün şimdi. C E O'ya girelim, helikopter çıkaralım hadi. Kimin C E O'su boş?
Hayır, ben şu uçan motorla.
Uçan motorla. Ama yukarıdan bak bakış yapmam. Kanka ne yapıyorsun ya? Önüne geçeyim de bari sıkma.
Bu uçan motoru sadece bir kişi mi binebiliyor?
Evet.
Belki benim ölmem lazım.
Evet öyle de. C E O'dan helikopter çağıracağım.
Hayır. Hayatta kalacağım. Tatakae.
O zaman seni kurtarayım ben hemen şöyle.
Tatakaing.
Aman.
Ne, ne, ne yaptın?
Baran.
Kurtardım kanka seni.
Kanka ben çoktan...
Aa vuruyorum.
Aa ben sıkıyordum.
Sıkma. Helikoptere binip gideceğiz şimdi.
Sıkmıyorum tamam.
Zaten senin polislerin bana sıkıyor. Helikopter gelsin binip gideceğiz.
Oh man.
Heh geldi, hadi gidiyoruz.
Beni de alın.
Nerede? Ha, D C.
Al beni al.
Ben senin yanına bineceğim.
Gidiyoruz. Lan abi senin polisler niye bana sıkıyor ya?
Patladım.
Ne? <laughs> Beyler durun, C E O'ya davet edeyim size.
Patladı. Aa belki bekle orada geliyorum.
Gel Exo. Gel sakat. Aa Ali Mert de serverdaymış.
Hı hı.
Harbi.
Ha, ben bilmeyeceğim işte.
BERKE gel, BERKE gel, BERKE, BERKE,
Bekle.
Dur şunu alıyorum.
BERKE.
Oha.
Atla.
BERKE kanka dur. Ben yanına oturacağım, dur. İn aşağı.
Ateş ateş mi edeceksin?
Evet.
BERKE kal orada, ben de geldim.
Dur lan, bu bunun videosunu çeken var mıdır acaba internette? Bence olması lazım.
Geldim.
G T A beş
Aa, ben senin yanına bindim, en son sıkıyordum. Niye sıkamıyorum şimdi?
Stres çarkı.
Enter'la mı giriliyor?
Hmm. Stres çarkı modu var.
Motorla uçarken polis bana çarptı lan. Oraymış. Ha buradasınız da.
Neyse. Adam binemedi, gidiyorum. Takın polis peşimize ya. Hiç takın. Oh. Zaten parasını ben ödüyorum. Takın takın.
Ya ben niye sıkamıyorum? BERKE.
E'ye bas.
Arkanızdayım. Patlatayım mı sizi?
Ha e.
Ha bak patlat. Ha bak patlattın geldi mi? Bak.
Nasıl sıkılıyor E'deyken?
E.
Bak patladık geldi mi bak.
Sağ tık ya da.
Geldi.
Beyler gördüğünüz gibi stres çarkı binasına yaklaşıyoruz. Bir dakika. Ama çok sis var be. Heh. Stres çarkı binasına geldik.
Öldüm yine ya.
Heh. Burası stres çarkı binası. Yükselelim altımızda şu an bizim.
Nerede, ben görmedim.
Beyler gördüğünüz gibi stres çarkı binasına geldik. Şerefsiz.
Ha?
Piç.
Piç kurusu.
Son of a bitch.
Öldürüyor muyuz?
Tabi.
Siz öldürün. Ben video çekiyorum.
F on altıdaki mi?
Aa videoya çıkacağım, videoya çıkacağım abi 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 video video.
Evet. Beyler bu, siz bunun gülüşüne gıcık oluyorsunuz değil mi?
Oha.
Kimin?
<laughs>
Akım.
Vurma göt.
Berke nerede?
Aa, yanlış arabayı çağırdım ya.
BERKE abi.
Gelin şuradan C E O'dan helikopter alalım.
Berke abi.
Efendim kızlar.
Barank. Ne yapıyorsun Barank?
Baran coşuyor ya.
Baran bana vurmaya çalışıyor galiba.
Baran galiba sizi öldürmeye çalışıyor hala.
Aa, şerefsiz.
Salak.
Adam yeni gelen arabamı da patlattı.
Aa, adam Hydra ile geçti, motorumu patlattı.
<laughs>
<laughs> Nerede abi?
Benim de arabamı patlattı ki yanlışlıkla çağırmıştım o arabayı.
Vurun lan beni. Yiyor mu lan? Sokuklar.
Efendim.
Öldür. Polislerle V S atıyorum.
Securo.
Lan gel şuraya, C E O'ya giriyor.
Öldün galiba.
Salak.
Ben mi?
Bana
Fuck you.
Oha dibimden bir şey geçti lan.
C
Aynen havai fişek geçti abi.
Beni al içeri.
Alıyorum.
A Bana C O daveti at.
BERKE beni de alır mısın?
Tamam atarım dur.
Sürekli motordan düşüp ölüyor mu?
BERKE sen neredesin?
O kamera, kamera açısı değişmiş la. Bir tek ikimiz mi varız?
BERKE neredesin?
C E O'ya girdim, dur davet atıyorum.
C E O'da ne yapacaksınız?
Allah karı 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 karı.
Helikopter almaya geldik.
Ses şarkı kopter.
Gel kanka.
BERKE izliyor musun?
Selam.
Hey, come to my office.
Gelelim size de helikoptere binip gideceğiz.
Geliyorum dur. Siyah ekran. Geldim galiba. yirmi birinci kat ne ama?
Baran sen geliyor mu?
Geldim ben, Emrecan'la birlikte geldim.
Geldi oğlum.
Hı.
Oo.
Hazır mıyız kızlar? Hazırız, tamam. Kız.
Kızlar. Abi ben buradan bir şeyler alacağım.
Dur. İlk önce ben snack alayım ya. Benim hiç snack'im yok.
Dur, ilk def ilk defa bir kızla bu kadar yakınlaştım.
Ben alamıyor mu?
Fotoğrafını çekmeliyim.
Niye baykuşsun?
<laughs> Emrecan dur.
Oh shit.
Hadi hepimiz baykuş olalım. Hepimiz baykuş olalım.
Tamam lan.
Ben de baykuşum istiyor. Bana verecek param.
Emrecan'da baykuş olmalık para yok.
Bende de yok.
Dur bende var dur.
Emrecan.
Aa, kim sürsün? Exo diye sürsün. Hadi.
Heh.
Ben süreyim.
Verdim bile Exo diye.
Emrecan kameraya bak.
Hadi gidiyoruz.
Emrecan kameraya bak. Ah. Lan
Ben bir
Aa.
tam tam Emrecan poz
ben bir bakmışım bakmış.
Sür.
vermiş ya.
Hadi.
Ali Mert geldin mi?
Bizi stres çarkı binanın üstüne çıkarıyorsun.
Hayır.
Ben de videosunu çekiyorum hadi.
Ali Mert niye gelmedi la?
Ali Mert'in başka işleri vardı.
Tamam.
Evet. Yok la, geleceğim şimdi.
Bir şey diyeceğim. Kaldık mı biz öyle?
Hadi artık geç.
Hadi.
Bilmiyorum.
Hadi.
Evet.
Düşecek şimdi helikopter. Heh. Hadi.
Heh.
Ha.
Bizi stres çarkı binanın üstüne götür.
Neredeydi o yer?
Belki
Şu.
Şurası lan Zeynep şurası.
Hydra'nın Hydra'nın modu nasıl değişiyor?
Ha gördüm.
Ne biliyoruz?
Değişmiyor.
Belki bu illi memati.
Değişmiyor mu?
Hydra'nın değişmiyor. Abi baksana.
Belki Belki bu İbni Memati kardeş.
Hayır la işte.
Değişmiyor işte. Abi bildiğin stres çarkı lan. Ya, ya stres çarkını ittirelim beyler. Canavar.
La bir dümdüz uçuyor bir de jet oradan geçiyor helikopter.
Ha o mu? Ben bildiğin upgrade dedim.
Beyler stres çarkında paraşütle atlayalım mı?
Tamam dur. Bir dakika ben canavar kamyonumu çağıracağım.
Evet. Hayır paraşütüm yok.
Hayır, helikopter
Hangi tuş?
Stres çarkını
Hangi
veriyor sana.
çevireceğiz.
tuş belki? E mi?
Hey.
Evet. Stres çarkımı çevireceğiz. Dur nerede benim şeyim, canavar kamyonum? İşte Toto Hydra Turret Volatus Tuk Dun Maverick e, neydi la onun adı? Marshall Torquay he.
Beyler yetmez mi? Atlayalım mı?
Hadi.
Baran içki içer misin?
Hadi stres çarkını atlayalım. üç iki bir.
Ben içki içiyorum.
Stres çarkı.
Ah.
Fuck yeah.
Alkım bir an P U B G'den alışkanlık olmuş, havaya bakarak uçuyorum.
Evet evet aynen.
Böyle bir şey mi yapıyorsunuz P U B G'de? Hop geldik.
Evet, hav- havaya bakarak uçunca daha uzağa uçuyor.
Aa üstüme düşüyordu.
Ya,
Ay inemiyorum.
beyler.
Emrecan.
Ay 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 çarptım.
Hayır.
Kafama çarpıyordun çocuk.
Hayır.
Siz helikopterle mi gidiyorsunuz şu an?
<laughs>
İndiniz helikopterden indiniz.
Ben öldüm.
Lan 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 tam başarıyla iniyordum.
<laughs>
Baranka I'm here.
Hassiktir. Beyler. O adam burada. Hydracı herif.
Hadi.
O benim la, o benim.
Ha sen misin? Bizi öldüren adamsın sandın.
Hı.
Bizi bir adam öldürüyor da Hydra ile ikide bir.
Emrecan. <laughs>
Nerede Hydra?
Beyler gel hadi stres çarkını çevirelim.
Aa geldi geldi geldi.
Burada biri var la, helikopterliği vurun.
General Hero abone ol, abone ol, abone ol, abone ol, abone.
Helikopterliği vurun.
Ha.
Ha tamam. Ağzından çekilir misin?
Aboneye elveda deyin o zaman.
Ağzından çekilir misin?
Belki aboneye özürlerimi ilet.
Aa, aa, üzerime Hydra indi. Üzerime ha bu.
Hazır mısınız?
Aa.
Ay Ali Mert.
Ya bu General Hero. Abone falan değil, beni öldürdü.
Emrecan öldü sanki biraz.
General Hero öldü.
Lan bu bu beni de öldürüyor.
Helikopterli mi öldürdü sizi? Helikopterli mi?
Lan lan hidran patlıyor la.
Abi ben en alttayım ama.
<laughs>
Sizi kim öldürdü?
Berke ben en altta kaldım.
Ha, helikopterli mi öldürdü sizi?
Evet.
Evet, General Hero diyor.
Hidran patlıyor ya.
Siktim seni çocuk.
Lan Baran görünmez az önce bende. Hack hack kap hack.
Ya Berke.
Neredesin lan? Orada bak.
Berke.
Ben canavar kamyonumu almaya gidiyorum. Yapma.
Berke ben aşağıda kaldım, beni de al.
Hidran'ın
Belki bekle, belki ben de bineceğim.
Biz iki kişilik arabadayız ya. Stres çarkını çevireceğim.
Beni,
Büyük bir araba getirin.
beni al.
Söyleyeceğim.
stres şarkı mı çevireceğim?
Evet.
Ee düşürdüm. Nerede helikopterli yok.
Berke neredesin? Tızepink.
Ha.
Abi bu polis niye bana sıkıyor?
Çünkü benim peşime takılmışlardı.
Ha Exo öldü lan.
Bitch.
A M R.
Hadi oğlum.
Tamam, teslim oluyorum,
Efendim Ali. Ali ben
Tankınız
teslim oluyorum.
neredesin?
falan varsa çağırın. Stres çarkı çevireceğiz hadi.
Sıkmayın, teslim oluyorum, teslim oluyorum diyorum bunlar.
Neyi olan varsa, neyi olan varsa.
Tankınız varsa çağırın. Stres çarkı çevireceğiz.
Berke, Berke sana P U B G alsam oynar mısın?
Evet. Ama almayacağım.
Ama almam.
Jinx.
Hı?
Jinx mi? LoL'de karakter.
Evet.
Evet.
Baron.
Oo.
Efendim canım.
Kazık.
Benim herkes on lira
Berke ne kadar da bilgili öyle.
Ya ya.
koysa Berke'yi P U B G'ye bak. Emrecan on koysa, Ali Mert on koysa, ben on koysam, <laughs> Baran on koysa kırk oldu.
Berke'nin doğum gününde alırım ben onu tabii. Çok istiyorsa.
Uygun mu olmayan satın alacağım.
Berke doğum günü ne zaman?
Satan var mı? Doğum günüm yirmi Şubat.
Doğum günü ne zaman? Harbi <laughs> sanki.
Evet.
Belki bu seneki doğum gününde sana RAM alacağım.
Az.
Aa Berke benden dokuz gün dokuz gün sonra doğmuş Berke benden.
Geçen sene de öyle diyordun ya. Evet, senden iki yıl büyüğüm za.
<laughs> Ne ki lan?
Velet.
Salak bir yıl.
Bir yıl artı dokuz gün.
Bir yıl
Hayır bir
Eşittir iki yıl.
artı dokuz eşittir iki yıl.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Berk, Berke mi iki, Berke mi iki bin ikili?
O bu
Berke
Baran mı?
salak iki bin dörtlü. Hadi beyler,
Bu kimdi lan? Ben
Emre
stres çarkını
yanlışlıkla.
Popo yap.
çeviriyoruz hadi. İki,
Bu random adam.
Ay ben yanlışlıkla çarptım sana gel.
iki tane prim yapacağım hadi. Hem Türk Türk kamyonu yapacağım, bir de stres çarkı primi, hadi çabuk hızlı hızlı. Prim bitecek. Hadi. Beyler stres çarkı havada. Aha, stres çarkı kayboldu beyler. Heh, geldi.
Aa nasıl kayboldu?
Beni de al. M ile başlayan sonu O B G ile biten sen evladı.
Memar kardeşim, Memar.
Heh, Memar.
Hani?
Kargo bobu olan var mı?
Akım, Akım mı havada uçan?
Kargo bob getirsenize.
Ali Mert'in vardı. Ali Mert'i aldırmıştım ben.
Evet ben de var.
Kar
Alkım gel.
Memar.
Beyler kargo bob getirsenize.
Of!
Ne yapacaksın kargo bu?
Be- beni çarptırmanız lazım stres çarkını.
<laughs>
Deja vu.
Hmm, Pegasus.
Ya vurmasana.
Unfucking believable. Masaka miska masaku.
<laughs>
Kardeş ne yapıyorsun? Salaklık var mı hani?
Berke
Ha benim polis aramıyormuş ki.
ben süz- süzüle süzüle şu bizim turuncuların yanına gittim.
Evet öldüm galiba.
Kardeşim ben ölmedim.
Çünkü aynı C E O'dayız, ölemezsin.
Açay.
Porçay, porçay, porçay.
Neyse Pegasus'u bir daha arayayım bari.
Porçay.
Motorumu el mi koydular?
Ben Açay diyorum, sen ne diyorsun ya?
Ben porçay diyorum.
V T Bestin Shine.
Al işte.
Ve neyse, stres çarkını gösterdik. Dönemedik çünkü stres çarkı havadaymış. Eğer G T A beşteki stres çarkını döndürmek istiyorsanız yayınlara gelip Red Kamera alıyoruz isimli bağışa beş yüz dolar atabilirsiniz. Eğer beş yüz dolar atarsanız Los Angeles'a gidip buradaki stres çarkı binasını çevireceğiz. Dediğim gibi hepinizi seviyorum, hoşçakalın, bay bay.